Yine mi? Hate mi gönderdi? Mumya geldi lan evime. Bu arada dostlar dersiniz ki bu nereden çıktı? Bizim hate gösterdi. Mineciğim canımsın kardeşim. Eyvallah. Buradan kocaman teşekkürler. Aa, Mine'den Vural abisine sevgilerle beyaz mumyaya kardeş yazıyor. O sarı mumya mı bu? Ya hey! Allah'ım yarabbim bana bu kızı bulun. <laughs> Abim ne yaptın sen? Oğlum resmen dikenli kaskım var lan.
Şu anda Vural abiye doğru gidiyorum. Bu sefer hediyeleri ben götürüyorum.
Şimdi uzun zamandır merak ettiğiniz bir ismi karşılamaya geldik. Vay, kargo geldi ya.
Kargo mu? Lan bu saatte ne kargosu?
Hate kargo geldi.
Kimdir bu hate diye video atarsam şaşırmayın değil mi? Kimdir bu hate?
Kim abi?
İşte o sıra hate yanımızda olacak oyunda.
He, çok iyi.
Nasıl? Kendinize iyi bakın. Bay bay. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Şu anda Vural abiye doğru gidiyorum. Bu sefer hediyeleri ben götürüyorum. Sürpriz olacak. Bakalım nasıl bir tepki verecek. Şok olacak. Biraz geciktik. Yol da bayağı uzun. Devamını zaten izleyeceksiniz. Görüşmek dileğiyle.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün girişi ben yapıyorum. Yani eğer giriş buradan devam ediyorsa. Şimdi uzun zamandır merak ettiğiniz bir ismi karşılamaya geldik. Kim Ahmet?
Hate. Hate abla.
Hate. Sizin hate olarak tanıdığınız Mine şu anda güvenliğin orada bizi bekliyor. Vural'ın haberi yok. Kendisi görünmek istemediği için tabii ki de onu göstermeyeceğim ama mükemmel saçlarıyla birlikte orada görebilirsiniz. Hate!
Kara gümrük yanıyor, polis beni arıyor.
Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve söz verdiğimiz gibi yeni bir One Man Squad bölümüyle karşınızdayım dostlar. Sezonun ilk One Man Squad, evet rank kasacağız ama onun öncesinde dostlar söz verdiğim için şöyle bir tek güzel bir One Man Squad. Adam atladı buraya. Aa üstte üstte üstte. Şöyle güzel bir tek başıma One Man Squad video çıkartayım dedim dostlar. Çünkü çok beğeniyorsunuz. Çok güzel like'lar geliyor. Her birinize kocaman kocaman teşekkür ederim. O gitti. O da gitti. İki gitti toplamda. Şunu almam lazım. Bu da büyük ihtimalle mermiler bunda. Kanka mermileri ver. Ananı avradını, ne oluyor lan? Şimdiden dostlar bütün like'lar için falan teşekkür ederim.
Kara Vural.
Alo.
Oha abi, video mu?
Kardeşim ne yapıyorsun?
Merhaba abi.
<laughs> Dur adam geliyor, bekle.
İmam sen.
İyiyim, teşekkür ederim.
Abi vur.
Video çekiyorum.
Videodayız abi yani.
Evet evet One Man Squad çekiyorum şu an.
Oo, bitir abi sen ya.
İsim, <laughs> İsim neydi kardeşim?
Canın sağ olsun senin. Allah abi M dört. Berkay abi.
Serkay.
Berkay.
Ha Ber- Berkaycığım çok memnun oldum. Şöyle yapalım. Ee, ben burayı temizleyeyim, biz oyun sonunda konuşalım, olur mu? Yani sen buradan kaçabilir misin? Gidebilir misin?
Abi vurursan beni. Ben vur.
Vurayım mı?
Vur abi.
Bir dakika abim, bir dakika.
Hani bir şey vur abi ya, canı sağ olsun.
Bak.
Ben teşekkür
Tamam çiçeğim, çok teşekkür, sana öpücük gönderiyorum videodan, tamam mı? İzlersin. Berkay'a buradan öpücükler, eyvallah.
Abi hemen
Hadi görüşürüz abicim, kendine iyi bak.
ben teşekkür ederim abi.
Hoşça kal. Vallahi arkadaşlar böyle güzel güzel tesadüfler yaşanıyor tabi. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz dostlar. Güzel bir video olacak. Yeni sezonun gelişiyle pusanlar falan aşırı çoğaldı dostlar. Biraz zorlanıyorum açıkçası. Çünkü her yerden böyle mesela bir pusucu çıkabiliyor. Mesela birazdan çıkabilir, onu söyleyeyim. Ben buranın bittiğine inanmıyorum bu arada ya. Şuradan bir kancı almam lazım. Tepeye falan çıkmak için. Kesin pusan var ya. Kesin bak, kesin. Şuradan bir tane kancı alacağım da şuradaki pusucuyu ölmek istemiyorum varsa. Yok mu lan? Yok galiba ha. Scar da herhalde ya. Ana harbiden pusan yok. Allah'ım ya Rabbim. Adam geldi. O da mı zıplıyor la? Ana. Ya abicim. <laughs> Arkadaşlar yaklaşık iki saattir deniyorum ve bak bir pusanlar yüzünden oyun gidiyordu. Şimdi zıplayanlar yüzünden giderse var ya gerçekten oturup ağlarım ya. Alo.
Vural abi.
Kardeşim ne haber?
Ben ekleyebilir misin Vural abi?
Senin ne güzel sesin var. Ana sen nerelisin?
Ha?
Nerelisin sen?
Ankara.
Ang Ana.
Enes'i tanıyor musun abi?
Hangi Enes?
Enes'in arkadaşı. Kaya Enes.
Oğlum hayatımda duyduğum bak haya hayatımda duyduğum en tatlı konuşma bu.
<laughs> Gülüyor gülüyor.
Ne bu böyle?
Çabuk gel.
Adam bu gelen senden mi?
Çok sert. Bu bu. Evet. Tıpta.
Kardeşim yaş kaç?
Ah gel. Gel. Gel gel. Gel. Gel gel gel.
Tanıdın değil mi o?
Evet, ben ekleyeceğim mi abi?
Seni eklerim tabii ki de. Bana I D'ni verebilir misin?
Ben beni vur, beni vur, beni vur.
Ha, bu arka, izleyiciden mi göndereceksin?
Ba- Beni bayıl.
Vurma sakın beni.
Hayır ben hayır bitime adımı al. Beni adımı al.
E, adı, adı, adın yazılabilir bir şekilde mi?
Beni vur bitime abi. Evet.
Tamam o zaman bayayım, adını not alayım, olur mu?
Beni vur. Bitime abi.
Tamam bekle, ayağına sıkacağım sadece, bekle.
Tamam.
Beni de var.
Tamam bir dakika bir dakika. Sen onu kaldırırsın sonra bayarım.
Beni de ekler misin abi?
N Y X Mert, bir dakika yazıyorum. Vallahi var ya Mert, çok güzel konuşuyorsun ha. Gerçekten çok tatlı konuşman. Seni de vuracağım.
Benim ismim Tekil abi, benim ismim.
Siz... Aa ben bunu yazamam ki.
De ben abi
A... Sen I D'ni biliyorsan...
arkadaş çektim.
A...
Arkadaştan bulurum abi ben.
Ha aynen ondan ondan eklersin, olur mu ondan?
Tamam abi.
Ben...
Bu Vural abi seni çok seviyorum.
Sağ ol abi, konuştum.
Kardeşim de seni seviyor.
<laughs> Oğlum seni yerim ya. Mert yaş kaç?
on beş.
Vallahi çok memnun oldum
Arkadaşım
Abi arkadaş geliyor da.
kardeşim.
geldi abi.
Gerçekten çok memnun oldum yani.
Arkadaşım geldi abi.
Gel. Abi o da o da demin vurdum onu. Berkay mı o? Berkay mıydı adı?
Evet.
Evet abi.
Evet.
Evet evet demin tanıştım onunla da. Vallahi ne güzel tesadüf çocuklar ya. Tamam.
Sen kendine iyi bak abi.
Hadi oyun sonunda görüşürüz, öptüm.
Görüşürüz abi.
E
Görüşürüz.
Ben de.
Tutacağız abi.
Bebeğim ha.
Tutacağız abi. Victor Reis.
Görüşürüz.
Be bebeğim mi dedi o? <laughs>
<laughs> Görüşürüz tatlım.
Abi oyun sonuna kadar Victor Reis yapacağız.
Ya
Görüşürüz tatlım.
Abi
Tamam tamam. <laughs>
oyun sonuna kadar Victor Reis yapacağız abi.
bir daha söyle, bir de, bir de, bir daha bebeğim de.
Ben üstümü çıkartamam.
Bebeğim. <laughs>
Kardeşim benim be. O zaman görüşürüz bebeğim. Ya arkadaşlar kurban olurum ya. Gördünüz mü konuşmayı? Yemin ederim var ya, o kadar bir güzel, o kadar bir güzel ki. Sabaha kadar konuş harbiden doymazsın ya. Mükemmel bir tesadüftü. Oyun sonuna kalamazlarsa buradan tekrardan ben selam söylemiş olayım kardeşlerim. Zaten ekleyeceğim. Mert'e ekleyeceğim bu arada kesin. Şimdi iki tane fişek atmışlar dostlar. Şu iki tane fişeğe şuradan zıplayabilirim bence bu arada. Hop. Oy. Öyle bir rush atacağız ki. Ama şöyle tek e, doğma hakkım var ya dostlar. Doğma hakkım olduğu için şu an biraz cesaretli oynayacağım. Olursa olur, olmazsa bir daha doğarız. O zaman safe oynarız. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz gibi son iki haftada üç tane One Man Squad attım. Hepsi çok beğenilmiş. Gerçekten tüm kalbimle çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar şimdi Vural iki üç saatten beri One Man Squad atıyor. Şimdi ona büyük bir sürpriz yapacağız. Hate burada. Hate ses ver.
Evet buradayım.
Ses.
Abla elini göreyim abla.
O kadar sessiz konuşuyoruz ki çünkü bizi duymaması gerekiyor. Hadi gidelim Vural'ın tepkisine bakalım. Girmeden ben zili de basayım ki kargo geldi falan diye bir yalan atalım, tamam mı?
Bas bakalım.
Basıyorum. Bir saniye, bir saniye.
Ya sizler beğendikçe ben de hakkını vermeye çalışıyorum açıkçası. Öyle söyleyeyim ama bazen çok yoruyor. Özellikle sezon başında insanların rank kasma paniği olduğu için.
Ay kargo geldi ya. Vural.
Kargo mu? Lan bu saatte ne kargosu?
Hate kargo.
Allah.
Allah Allah Allah.
Abla getirdiğin kargoyu kırdın ama.
Lan ne güzel sürpriz.
Hate kargo geldi.
Bu sefer çok özel bir kargo geldi. Hate kargo geldi.
Arkadaşlar <laughs> oradan kayıtta mısın?
Sabahtan beri bekliyoruz dedik artık.
Burada kayıttayız ya.
Arkadaşlar Hate'in bakın kargo gönderdiği yetmediği gibi kendisi bu sefer gelmiş. Hoş geldin, bu ne güzel sürpriz ya.
Hoş bulduk.
<laughs> Ya tamam.
Dur bunu bir de bunu da göstereyim buradan, oradan gösterdim ama.
Onu getirirken kırdı galiba ama. <laughs>
Al koparttım onu.
Bilerek mi video saatine denk getirdiniz?
Tabii ki de bilerek getirdik. <laughs>
Dur şimdi ben o zaman tamam ben bunu telafi edeceğim. Tamam mı? Ben burada lobi çekeyim. Ben çok özel misa ağır misafirim var dostlar.
Evet arkadaşlar.
Ve yine hediyelerle gelmiş. Abi inanamıyorum ya. Beni çok...
Nor- normalde bunları kargoya verecekmiş yine.
Heh.
Biz de bu sefer dedik ki hayır sen gel.
Heh. E şimdi mi açacağız?
Evet.
Nasıl yapalım?
Bence e, şunu bilmiyorum da bunu açmalısın.
Arkadaşlar şunun sadece boyuna bakın.
Evet.
Ya sadece boyuna bakın ya. Bu ne abi?
Ne var bunda?
Sürpriz.
Ha, orada da kamera var değil mi? Tamam, onu unutuyorum.
Abi aslında bu kameradan senin kameraya geçebiliriz şu an.
Aa, mantıklı.
Doğru.
Benimki daha iyi çeker.
Sen mevzuyu çakma diye biz bunda geçtik. Bu biraz dandik çekiyor.
Benimki daha iyi çeker.
Yani iyi ama.
Doğru.
<laughs>
Aa, telefonuma ne dedi?
Benimki daha iyi çeker.
Ver telefonumu kapat.
Aa, abi inanamıyorum ya. Yemin ederim var ya.
Ya.
Ne diyeyim ki şimdi?
Yani ne söylesek zaten.
Arkadaşlar şu an gerçekten kurgu olduğunu düşünebilirsiniz ama değil.
Değil, mesajları falan var bende canım.
Bu üçlü nasıl yaptı bu?
Biz kurgu, biz kendi aramızda kurgu yaptık.
<laughs>
Orası doğru mu sen yoktun yani
Evet, biz kendi aramızda güzel bir...
Peki hate'i gö gö yani gösterdin mi
içinde?
Yok.
kendine? Göster.
yirmi liraya abi.
<laughs> Çünkü arkadaşlar biz daha önce hani konuştuk. Ee, biz daha önce buluştuk bu arada, onu söyleyeyim. Hani o sırada hate ablamız, <laughs> hate ablanız <laughs> her neyse biraz çekingen.
Çok aşırı.
Aynen, yani merak ettiğinizi biliyorum ama yapacak bir şey yok. Sesiyle idare edeceğiz. <laughs> Allah Allah.
Yani.
Belki bir gün inşallah.
Hocam şu balon kapatıyor görüntüyü ama. <laughs>
<laughs>
Elbet bir gün diyebilir miyiz o zaman?
Evet bir gün. O da senin yanında.
Abi balonlu balon. Bunu böyle alalım Ahmet. Olur mu?
Oo, dedi ki bak o da senin yanında dedi.
Şey değil mi? Çok orijinal.
Eğer kendini bir gün gösterirsen sadece senin yanında gösteririm dedi.
Tamam. Arkadaşlar <laughs> bunu not alın. Elbet bir gün diyoruz.
O zaman bir şey söyleyeceğim. Bu videoya o kadar yüksek bir like gelsin ki yani aa, hate'i merak ediyorlarsa
Bence de. Like'a göre.
Ama şimdi hate'in utangaçlığı like'la çözülür mü bilmiyorum. <laughs>
işte bir yorumlara, bir
Bakarız duruma göre.
Ha yorum, evet, belki böyle iltifatlar falan ne bileyim yani.
like'lara. Evet.
O tarz arkadaşlar artık size bırakıyorum.
Yani.
Bu arada harbiden like atmayı da unutmayın. Bunda ne var Allah aşkına ya?
Sürpriz.
Yine üstünde bir şeyler yazıyor ama.
Bunda çok güzel bir parça var. Ben biliyorum ne olduğunu.
Ama çok
Satıcı,
Bu halımızda ise otantik desenler yoğunlukta olup.
dikkatli.
Sen
eskici.
Muhteşem.
bir dakika şunu söyleyeceğim.
Çok dikkatli olmalısın. Ne?
Oo, bundan iyi parça yok
Onlardan da iyi.
Sen bunların ne kadar izlendiğini gördün mü?
diyecek galiba.
Gördüm.
<laughs> Değil mi?
Ama onlardan da çok izlenecek bu. O, o kadar söyleyeyim.
Allah Allah. Arkadaşlar Hate'in en son böyle bir sürpriz yaptığında kendisi gelmeden kargo olarak gönder gönderdiğinde şu attığımız video, bakın şuraya bakın, beş yüz bin izlenmiş, çok beğenmişsiniz ama senle ilgili biliyor musun?
Ona göre
Seni çok seviyorlar.
ben de onları çok seviyorum.
Gerçekten yani ben ya videoyu artık şunu düşünüyorum mesela hiçbir şey olmadan hate yazsam izlenir,
Evet.
<laughs> Teşekkür
izlenir.
Şey direkt hate, hate yazsam
ederim.
He, hate yazsam izlenir gibi.
bile başlar yani aynen. Çok heyecanlı.
Yırt gitsin ya.
Yırtayım mı? Abi burada şey yeni karakter mi çıkıyor?
Yok yok.
Barış abi mi var bunun içinde? <laughs> Kim çıkıyor bundan?
Yalnız bunun içinden, bunun içinden Barış abi çıkarsa gerçekten çok şaşırırım.
Güzel. Kardeşim.
<laughs>
Ama ölmüş yalnız bu kadar saat. <laughs> Yaşaması imkansız.
Abi Barış abi gördüğümüzde bu kadar değildi ama.
<laughs>
Bundan beş on tane daha lazım Barış abi için.
Makas getirsin varsa.
Yo açarız.
Açtık artık.
Açacağız bir şekilde.
<laughs> Oldu oldu.
Biraz yamyam gibi davrandın.
Yalnız he, şey, Hate'in kendisi burada olmadığında ben hep getirdiği şeyleri kırıp şey düşürüyorum falan ya. Şu anda da şu anda dikkat edeceğim.
Aman. Evet.
Özlemişsin.
Şu anda arkadaşlar biraz insan insan gibi davranacağım.
Bu sefer ben mi kırıyorum?
Yamyamlar ya, vallahi billahi yamyamlar.
Aa, kutu. Kutu. Hate'in kutusu.
Hediye.
Hate'le birlikte gelmiş bu.
Ya sakin ol ya. Ya abartmıyor musun?
Galiba gece saat geç olduğu için Kübra abla kafayı yedi.
Evet, ben geceleri daha çok sevdiğim için enerjim yüksek oluyor.
Ben de
Arkadaşlar saat on iki buçuk kargo dediklerinde anladım bir dümen döndüğünü ama hate'in çıkmasını hiç beklemiyordum.
Yani. Hate'in?
Çünkü kameradan olan çekingenliğini biliyorum dostlar.
Biz de bir şey değil.
Teşekkür ederim bu arada. Yani
Her zaman.
Şu an size drone hissiyatı yaşatıyorum biliyor musun?
Her zaman. Biliyorsun durum yok. O yüzden akıllı ol. <laughs> Bundan sonra her an karşına çıkabilirim.
Aman, aman burada dikkat.
Sakın, sakın.
Bak bu buna bağlanmış.
bu yeni bir silah.
Evet.
Orada gerçeği var.
iki nokta beş güncellemesi geldi. <laughs>
<laughs> Hate skill.
Yalnız burada
Arkadaşlar yeni silah skininin görüntüleri sızdırılmış elimde şu anda.
bir tane daha var.
O da mı silah?
Bilmiyorum.
Allah Allah. Lan bu nasıl silah? Böyle bir silah mı? <laughs>
Ama onu sonra aç.
Abi direkt o tahta.
Onu, onu sonra açayım.
O, onu sen kendi yapacaksın.
İlk, ilk bunu açayım o zaman.
Ben bir tane makas getireyim ona.
Bence de.
Tamam. Vallahi dostlar manzarayı da ayarladım bak sizin için açmadan önce. Geldi mi makas? Makastan sarı dolar yemeyiz herhalde.
Geldi makas. Yok, yemeyiz. Aa!
Abi.
Yapmayacağım demiştim ya.
Al kır anasını.
Birinin gözü kaldı şu anda.
Ulan bu sefer yapmayacağım demiştim ya. Sıkıntı yok dostlar, hallettim, problem yok. Saçım başım şey oldu ya heyecandan. Bayağı heyecanlandım.
Şu an çok karizmatik çıkıyorsun abi.
Ben One Man Squad için hazırlamıştım kendimi. Biraz hazırlıksız oldu.
Biraz uzun sürünce dayanamadık biz de.
<laughs>
Artık daldık yani.
Aynen, dalalım dedik yani.
Siz ne zamandır buradasınız?
Bitmedi.
Hate yeni gelmedi.
Evet, şu an zaten yeni gelmedi. Biz içeride birazcık videomuzu
Çiğ köfte gömdük abi.
Arkadaşlar ben
çektik.
<laughs> Çiğ köfte.
şu anda saat on iki buçuk, ben aynen dokuzdan beri falan deniyorum. Ulan çok da tatlı bir çocukla karşılaşmıştım ya. Çocuk peltek midir? Nedir? O kadar güzel konuşuyordu ki. Hayatımda duyduğum en tatlı sese sahipti. Bu ne lan? Kertenkele bu. Bak biraz gördüm anladım. Yemin, benim arkadaşlar P U B G Mobile'deki ilk ölüm mesajlı desenim.
Ciddi mi?
Evet ilk, ya ilk bunu aldım ben.
Aa, sonunda.
Wow.
Ne oluyor oğlum?
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, devam et.
Bir şey bir şey yok.
Vallahi Allah kahretmesin, bu ne?
Uy.
Ben fotoğrafta görmüştüm bu
Allah Allah.
Sen ciddi olamazsın ya.
arada ama mükemmel.
Sen şu an şaka yapıyorsun.
Ya.
O neymiş abi?
Bu ne abi?
Kertenkele. Ama o kertenkele benzemiş.
Bu dinozora benzemiş abi.
Olsun.
Oy, bu ne oğlum?
Çok iyi lan.
Hocam çok iyi.
Çok güzel, bayağı güzel maskara. Arkadaşlar hangisi? Bu yeni. Şimdi bu yeni olduğu için bunu daha çok beğenebilirsiniz. Burada boya var.
Bir şey değil mi abi? Yine de kertenkele ya.
Kertenkele mi diyorsun?
Vallahi çok daha iyi, güzel duruyor.
Abi çok güzel yapılmış gerçekten ya. Ya sen beni gerçek <laughs> hayatta benim hesabım kaç destansıyız?
Koruyacağım ya, üç yüz destans, üç yüz destans <laughs> olana kadar devam.
<laughs> üç yüz. Arkadaşlar oyunda olamadan gerçek hayatta üç yüz destansı olacağız biz.
<laughs>
Onu söyleyeyim.
İnşallah en kısa zamanda.
Ya gerçekten arkadaşlar ben artık hate'e nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Hani bunun, bunun bir teşekkürü yok, anlatabiliyor muyum? Hani bana lütfen bu konuda yardımcı olup böyle yorumlara yardırın ya lütfen. Hani gerçekten.
O silahı en son açar mısın lütfen?
Tamam.
Altındaki kutuyu açalım.
Al, altındaki kutuyu açıyoruz.
Ama dikkatli ol lütfen. O biraz ağır.
Hocam oraya destek oluyor.
Bu ne abi bu? Arkadaşlar şuna bir bakar mısınız? Bu ne?
Hocam o ne öyle?
Ay dikkat et, monitöre gelecek. <laughs>
Bu nasıl bir boy?
Abi galiba gerçek tüfek var onda.
Hayır bir de in- inanılmaz ağır bu.
İhlaleme.
İnanıl yani bayağı fazla ağır yani.
Evet.
Onu Urfa'dan özel seri olarak getirttirmiş abi.
Yok arkam M dört dolu.
Harbiden.
Arkadaşlar hepsi full, full seviye. Bunu açıyoruz. Bir tane küçük kutumuz var. Bunda ne var?
Bilmem.
Maraş dondurması var abi.
<laughs>
Yarım kilo iki tane.
Ya kardeşim çiğ köfte var ya bunun içinde. Allah Allah. Bunun içinde çok enteresan bir şey var. Hiç tahmin etmediğim bir şey var.
Acaba ne olabilir?
Fikir yürütemiyorum şu an.
Bir tahmin et.
Suratına bir şey patlayacak abi, dikkat et.
Mesela.
Oyunla ilgili mi yine?
Oyun harici sana ne yollayabilirim ki?
Yani. Öl
İki tabak İskender.
<laughs> Bu ne olabilir?
El, el bombası.
El bombasına o kadar büyük bir şey koyma.
Popülerlik. <laughs> Şey böyle üç yüz bin yazıyor, yapıştırıyorum
Sıralama vardır bir.
<laughs> İkinci tahminin ne olurdu?
oraya.
Aklına ilk gelen.
Tahminim.
Ne olabilir?
Eski maskesi.
O ne abi, eski maskesi ne?
S iki.
He.
Sürümcü maskesi.
Olabilir.
Sürümcü maskesi olabilir mi?
Tutturduysam yemin ederim like at, atmayan var ya ayıp eder bak. Yemin ederim şu anda bak bir anda böyle bir şey tahmin ettim. Yok artık sürümcü maskesi ise şu an kendimi Acun Ilıcalı gibi hissettim.
Aç, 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 aç.
Ben Maraş dondurması bekliyorum şu an.
Açıyorum.
sekiz, yedi, altı, beş.
İnşallah dondurma vardır. Wow, o ne abi?
Yemin ederim ki bildim.
Ne o?
Ye Onu avradını.
Oy!
Bu ne oğlum?
Çok iyi.
<laughs>
Keşke Maraş dondurması çıksaymış.
Abi inanılmaz.
Taksana bir abi.
Uy.
Şu an S ikisin abi.
Nasıl?
Sezon ikidesin şu an.
Felaket güzel.
Oy çok iyi lan.
Çok iyi durdu.
Ya bunu yapma ya.
Ben gidiyorum.
<laughs> Gel gel gitme.
Senin maskeni ben gidiyorum.
Bir sprey alır mıyız abi? E Q yapsana abi gerçek hayatta.
Oğlum çok iyi lan.
Şu an çok karizmatik oldun abi.
Harbi mi? Aa şu an şey gibi değil mi?
Hollywood oyuncularına benzedin.
Arınma gecesindeki hani böyle.
Ay harbiden.
Değil mi?
Evet.
Bunları takıp çıkıyorlar ya silahlarla.
Aynen kesinlikle.
Öf, yok mu bir arınma gecesi? <laughs> Yok.
Kimi arayacağız abi?
<laughs> Evet memur bey, bu video. Tamam. Bunu böyle kafamda tutsam bir şey olur mu?
Aa şey
Kaçırır mı?
Yo, çok güzel duruyor bence.
düştü. Maskaranın şeyi düştü.
Neyi düştü lan?
Neyi düştü?
Ha, bunu yapıştırırım ama.
He yapıştırma.
Öyle bir şey olmaz.
Aa bak, yaptım bir an. Çok iyiyim ya. Artık pro açtım arkadaşlar.
Kırak mı?
Nereden aklına geldi bu ya?
İnanılmaz.
Şimdi genelde ben sana nadir şeyleri yaptım ya da onun en çok...
Be be bu arada arkadaşlar siz bilmiyorsunuz. Hani bir vape seti gelmişti ya. Onu hate sipariş verdiği gibi göndermemişler. Ve çok sinirlendi falan. Bu ne lan falan dedi. Ya bunu öyle demedi de. Kesin hani öyle demiş.
Yo öyle dedi. Bu ne lan?
Kesin öyle demişti. Şey, onun üstüne bir tane daha vape seti geldi. Dedi ki aslında ben böyle bir şey gönder gönderecektim dedi. Aynı o hani oyundakiyle birebirdi, haberiniz olsun. Onu bilmiyoruz. Onu çünkü videoda olmadığımız için arkadaşlar onu ekleyemedik.
Ay, diğeri ithaldi biraz.
Sıra babada mı?
Dın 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 dın
Sıra babada.
Şimdi
dın dın.
Çok dikkatli olman gerekiyor.
şey mi bu? Büyük baş. Ya bu kırılabilir.
Kırılabilir.
Buna çok en yani buna çok narin davranacağım dostlar.
Çok nadir çünkü.
Yani bildiğiniz şeyle, parkeyle sabitlemişler. Bildiğiniz ev ev parkesiyle, yere koyulan parkelerle sabitlemişler. Hani çok önemli bir şey olduğunu düşünüyorum.
O parkeyi kullanırız abi.
Çünkü gerçekten bu çok önemli bir şey.
<laughs> Kırılan yerleri.
Bizim şu parke şişmişti geçen, hatırlıyor musun?
Harbiden onu yapıştıralım mı?
Oraya, oraya, oraya yapıştıralım.
<laughs> Çok mantıklı.
Bence bunu da hissetmiş.
Evet, bunu da hissetmiş.
Şimdi dostlar çok dikkatliyim. Makası alayım. Bunda da bir bant kesim olayı olacak ama daha dikkatli yapmalıyım. Şöyle şuradan dümdüz gideceğim bir. Hiç çok tabana inmeden. Şöyle. Abi çok heyecan verici bu. Bundan dehşet bir şey çıkacak ya, o belli.
Bayılacaksın kadar.
Yani kertenkeleden ve sürümcü maskesinden sonra arkadaşlar dehşet ne çıkabilir bilmiyorum ama onun üstüne alabilir diye.
Bak böyle böyle kesersin o açılmaz.
Ne yapacağım Kübra?
Diklemesine kes şunu.
Uzunlamasına kes.
Allah'ım yemin ediyorum ki keserken ben çıldırdım ya. Yemin ederim ki çok daral geldi. Sen kesemiyorsun, açamıyorsun hiçbir şey. Bırak bir dakika.
Vural abinin bakışı görmen lazımdı abla.
Kızım ben... Ne yapıyorsun ya?
Dur.
Dellendi, fıttırdı, neşter çıkar.
Yavaş davran.
Sakin ol, ben buraya düşmez, sen tutmuyor musun?
Ya düşerse?
Saçmalama, sıkı tut onu.
Tutuyorum.
Dur. Çevirelim, açıldı açıldı, sakin ol.
Açıldı mı?
Açıldı, çevir.
Oo!
Haydi bakalım yavaş.
Dıp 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 dıp.
Allah'ım!
Dur bir dakika, bir dakika.
Hemen açma dur.
Şurada bir bant var.
Geliyor.
Evet.
Ne geliyor?
Abi bu ne?
Güzel tut bir dakika. Bunun ucu niye kırmızı? Heh.
Ya.
Wow.
Üç dur dur.
Bu ne oğlum?
Abi ne oldu? Dinozor çıktı.
Oha bu ne lan?
Oy.
Godzilla.
Felaket değil mi?
Wow.
Bir şey söyleyeyim mi?
İşte bu.
Fotoğraftakiler aşırı aşırı güzel duruyor.
Çok iyi.
Sen, oha sen bayağı biliyorsun.
Bana fotoğrafını atmıştı. Ben biliyorum.
Godzilla A V M.
Felaket güzel ya. Öyle böyle değil.
Gerçek hayatta Godzilla A V M çıktı. Bunu kim yaptı ya? Bu nasıl bir şey böyle ya?
Bunu e, görsel sanatlar öğretmeni Mehmet Uğur.
Bunu bir öğretmen ya. Kim?
Mehmet Uğur.
Mehmet Uğur. Mehmet hocam.
Mardin'den.
Hocam ne yapıyorsunuz siz? Hate'le işbirliği yapmışsınız.
Kocatepe Ortaokulu'nda. Kocatepe Ortaokulu'nda öğretmen kendisi.
Kocatepe Ortaokul hangi şehirde?
Mardin Midyat.
Mardin Midyat'tan.
Evet. Çok uzun yoldan geliyor.
Evet, ben onu Instagram'dan buldum.
Bu hepsini o mu yaptı?
Hepsini o yaptı.
Ellerine sağlık.
Hocamız
Buradan selam olsun. Neydi okulu? Bir dakika bir daha söyler misin?
Kocatepe Ortaokulu.
Kocatepe Ortaokulu'nda
Görsel Sanatlar. Görsel Sanatlar öğretmeni Mehmet Uğur.
görsel sanatlar öğretmenimiz Mehmet Uğur yapmış arkadaşlar. Ellerine emeklerine sağlık. Buradan selam olsun. Gerçekten yani bunu normalde iş olarak yapıyor değil mi? Meslek olarak.
Normalde bunu yapmıyor. Benim için yapıyor bunu.
Özel yaptırdın.
Normalde sadece okullarda ders veriyor.
İnanılmaz ya. Bu, bu ne abi?
Bize de bir göstersene abi ya.
Ne?
Bize de bir göstersene ya.
Kameraya sığmıyor. <laughs>
Oğlum bu inanılmaz bir şey ya. Yani bu var ya harbiden inanılmaz bir şey. Şuna bak.
Ay çok güzel.
Çok güzel duruyor.
Değil mi?
Aşırı güzel.
sekiz x buna iyi gider abi.
Of şu kamera... Oğlum bu ne lan? Kameradan, şu kameradan inanılmaz ya.
Evet.
Yan yana bir dursanız abi, senden ne kadar kısa.
Yani şöyle söyleyeyim, benim yarım kadar. Hocam sen şov yapıyorsun.
Bu senin bacak boyun kadar. <laughs>
Abi bir elli galiba.
Aynen. Var o kadar.
bir elli aynen yani doğru. bir elli falan var. Şu detayları çekebildin mi Ahmet? Yani inanılmaz detaylı bu.
Parlıyor yalnız.
Böyle dinozor şeyi gibi.
Telefona görünmüyor galiba.
Yani Godzilla'nın derisi gibi.
Deri gibi değil mi? Evet.
Aynen.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, hissiyatı nasıl biliyor musunuz? Hani harbiden deriyi tutar gibi. Nasıl ya?
Kamerada giriyor. <laughs>
<laughs> Abi oradan
Arkadaşlar bak like atmayanlara headshot atarım.
Çok iyi duruyordu.
Like, like atmayanlara headshot atarım. İnanılmaz bir emek var. Yani Hate'in bu yaptığı Mardin Midyat'tan buralara sen bunu gidip nasıl alıyorsun? Nasıl, ne yap?
Yaklaşık bin kişiye yazdım Insta'dan. Yapar mısın abi dedim.
Yapmadılar.
Deneyeyim dedi. Buna dedim. Diğerleri kabul etmedi.
Hı hı.
Yemedi.
Deneyeyim dedi ve öyle başladı.
<laughs> Yemedi.
Ne kadar sürdü bunu yapma?
İlk yaptığı buz diyarıydı.
İlk buz diyarıyla başladı.
Sonra maskara.
Maskara bu, bu.
Bu. Bir de
Evet.
saf
maske maskesi.
İnanılmaz ya.
yetenek ya.
Ve her şeyi kendi yapıyor.
Ya zaten, zaten maskara videosunu attığımızda yorumlarda çok sormuşlardı yani.
Her şeyi. Evet. Evet.
Hani kime yaptırmış falan diye.
Buradan duyurulur. Eğer ilgilenen varsa Insta adresini de vereyim istiyorsanız.
Hocam arkada kalpli bir kutu var.
Tamam. Nasıl nasıl ulaşacaklar?
U Z M nokta portre.
U Z M nokta portre. Arkadaşlar emeğe saygı açısından söyleyelim. Hate zaten bunları satın almış yani.
Ama e, kendisi bir...
İsteyen varsa.
Aynen, isteyen varsa falan ulaşabilir, bilginiz olsun. Çok çok teşekkür ederim. Hayatımın en güzel hediyeleri ya resmen.
Evet, çok güzeller.
Gerçekten mükemmel.
Rica ederim.
Çok çok teşekkür ederim.
Güle güle kullanacağım, kullanmayacağım ama. En azından gözün doysun.
Güle güle kullan. Şimdi güle güle kullan deyince yani. <laughs>
Gözüme sokacaktın az kalsın.
Yok şu şöyle aldım kızım. Güle güle kullan deyince arkadaşlar yani şimdi bu camdan düştü. Böyle geçiyor bağımlı.
Tamam, güle güle sıkıyorsun.
Kendi takipçilerini tarıyorum falan.
Mükemmel ya. Vallahi arkadaşlar baya baya beğendim. Bayıldım hatta. Çok çok teşekkür ederim.
Buyurun, her zaman.
Tekrar tekrar. Yani bizim bir ba...
Devamı gelecek.
De devamı gel.
<laughs> Devamı haftaya falan dermişim.
Bir de böyle, bir de diyor ki devamı gelecek falan diyor. Bu sefer ben gelmeyeceğim, kargo gelecek falan diyor yani.
Evet. Evet.
Lütfen o yüzden yorumlarda hate kalp doldurun lütfen.
<laughs> Teşekkür gerek yok.
Abi arkada bir kalpli kutumuz vardı ama onu da unuttuk galiba.
Ne kutusu? Aa, o...
Onlar kıyafetini.
Şey, videoda açmana gerek yok.
Dahası var arkadaşlar, öyle düşünün yani.
Evet, dahası var.
Yani inanamıyorum ben bunu, yani bu maskeyle veda etmek istiyorum dostlar. Bizim bir one man squad vardı ya, o yalan oldu. Ben muhabbet etmeye gidiyorum içeri. <laughs>
Bence de artık yeter.
Misafirim var dostlar, anlayacağınız üzere. One Man Squad telafi ederiz.
Şu an
Zaten ekiple bildiğiniz gibi Fatih'e kasmaya başlayacağım. Orada da bol bol gameplay gelecek. Söylemek istediğim bir şey var mı?
hepinizi çok seviyorum. Kameranın önünde bulunmayı çok isterdim.
Bir anda çeviriyormuşum.
Ama maalesef çok utangaç olduğum için, çekindiğim için kusura bakmayın.
İnşallah ileride diyelim.
Ama belki ileride.
İnşallah. Aynen ileride.
Bir anda şöyle yapıyormuşum.
<laughs> Hayır.
İnşallah ileride diyelim dostlar. İnşallah keyif alarak izlemişsinizdir.
İnşallah.
Videodan çıkmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Kara gümrük yanıyor, polis beni arıyor.